Ay, beni eziyorsun Arden. Basma basma. Ay beni ezdi ya. Bakın. Bana doğru sürüyor. Arabayı bana çarptın. Ay! Arden arabayı annene çarpıyorsun. Fark ettin mi oğlum? Anneciğim arabayı bana çarptın. Komik mi? Komik mi yani? Benon arabanın başına geçer misin sen sür. Arden annesine çarptı arabayı. Ya bir şey olursa?
Olmaz.
Olmaz mı? Ya olursa?
Olmaz.
Wow. Benon. Nasılsın tatlım? İyi misin?
Yüz altında.
Hava bu. Yok artık. Ne yapıyorsun? Kapıyı açmadan iniyor Arden. Yok artık.
Yüz altı. Yüz altı.
Ah, yok artık. Arden arabanın üstüne çıkıyor.
Yüz altında.
Yok artık. Aa, örümcek adam gibi olmuş. Şuna bir bakar mısınız? Şuna bir bakar mısınız? Arabayı böyle mi kullanıyorsun? Aa, yine tırmanarak çıkıyor. Koltuğun çıktı, ne yaptın? Üstü açık araba olduğu için tabii böyle oluyor değil mi? Senin üstü açık araban var.
Üstü açık değil mi bu?
Bunun üstü açık tabii. Üstü açık arabalara bakıyoruz ya dışarıda. Çok seviyor Arden. Değil mi anneciğim? Hop. Hop. İniyor. Bakın nasıl dikkatlice iniyor. Aferin. Aferin sana. Oo. Arden, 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 Arden. Arden bütün...